Hepinize merhaba. Toplulukta anlaştığımız gibi yirmi altı Ocak'ta saat altıda uyandım. altıdan altı buçuğa kadar da bir şeyler yedim ve sonra masaya geçtim. Gördüğünüz gibi ilk olarak günümü planlıyorum. Genel hangi saatte hangi ders çalışacağıma dair bir plan ve genel olarak bugün farklı bir çalışma sistemi deneyeceğim. O sistemde de A Y T matematiği bir saat çalışmam gerekiyor ve günüme ilk olarak A Y T matematik çalışarak başlıyorum. A Y T matematiği Mert Hoca'nın videolarını izleyerek çalışıyorum. Mert Hoca'dan bugün bir video polinom izledim. Yaklaşık kırk dakika falan sürdü. Sonra ise bir saati tamamlamak için Bilgi Sarmal'dan soru çözüyorum. A Y T matematik çalışmam bitti ve şu ana kadar neler yaptıysam onu ajandama geçiriyorum. Ve yeni sistemimizin bugünkü ilk kutucuğunu boyuyorum. Bu sistemden videonun sonlarına doğru bahsedeceğim. Şimdi ise A Y T fizik çalışacağım. A Y T fizik toplam kırk dakika sürecek. Ee, önce ne yapacağıma bir türlü karar veremedim. Ağırlık merkezi çalışacaktım fakat notlarımı sanırım yurtta unutmuşum. Bu yüzden, e, sorulara baktım. Sorularda da biraz takılınca en iyisi V I P fizikten video izleyeyim dedim ve onu izlemeye başladım. A Y T fizik çalışmam da burada sona erdi ve ajandama her şeyi geçirdim. Şimdi ise A Y T biyoloji çalışacağım. A Y T biyolojiden bu hafta sindirim sistemi ve dolaşım sistemini halledeceğim. Sindirim sisteminden başladım o yüzden. Öncelikle mini bir tekrar yapıp sonra biyotikten çöz-, çözeceğim. Bu yüzden şu an Doktor Biyoloji'nin, e, kanalındaki videoları izliyorum tekrar amaçlı. kırk dakikamız sona erdi ve yine ajandama her şeyi geçiriyorum. Genel olarak ajandam bu şekilde gözüküyor. Sıradaki dersimiz A Y T Kimya. A Y T Kimya'yı da yine kırk dakika çalışacağım. A Y T Kimya'da enerji konusundan soru çözmem gerekiyordu ama biraz sorularda takıldım. Ee, tekrarımı da yapmıştım ama genel hani bu konu, konu da konu olmadığı için aşırı fazla bence soru çözümlerine birazcık, e, izlemek falan daha iyi olur diye düşünüp benim hocamın video defterindeki soruların videosunu önce kendim çözmeye çalıştım. Sonra da videosunu izledim falan böyle, e, beraber ilerledik hocayla yani kısaca. E, bence iyi de oldu. E, iki testi bir buçuk gibi bir şey çözdüm. kırk dakikada biraz zamanımı aldı yani. Aslında kırk dakikanın üzerine biraz daha ekleyip bu iki testi tamamen bitirebilirdim ama biraz sıkıldığım için zorlamadım. Ve yine neler yaptıysam ajandama geçiriyorum. Burada şu an saatimiz on bire doğru falan geliyor. Normalde on kırktan on bir yirmiye kadar geometri çözüp on bir yirmiden on ikiye kadar kırk dakikalık bir mola verecektim ama o aradaki on dakikayı biraz uzattığım için şu an saat bir tık orayı geçti. Ee, şu an geometri çözüyorum Bilgi Sarmal'da. Ee, sanırım üçgende eşlik benzerlikten başladım. Sonra bir ara alana falan kaydım. Burada bir şeyler yaptım. Karışık ilerledim yani. Ama zaten koçumla da böyle anlaştık. Genel üçgenden karışık soru çözümü yapacağım o yüzden.
Evet, şimdiye kadar A Y T matematik, A Y T fizik, A Y T biyoloji, A Y T kimya ve geometri çalıştık. Neler yaptıysam ajandama geçirdim ve şimdiye beş tane kutucuğumu da doldurdum. Ee, yaklaşık dört saatlik bir çalışmada elde ettim. Gün içinde birazcık çalışmadan uzaklaştım. Yani aslında bir şeyler izlemeye kaydım. Ben de zamanımı boş geçirmeyeyim diye izlerken bir yandan da soru çözme kararı aldım. Ee, önce T Y T biyolojiyi hallettim. T Y T biyolojiden, e, konuları bitirdiğim için sadece günlük tekrar olsun, biraz soru çözümü olsun diye yirmi dakika, e, çalışmaya karar vermiştim. yirmi dakika boyunca da üç D'den kalıtım çözdüm. E, ne kadar çözdüm şu an hatırlamıyorum ama iki teste yakın bir şeydi sanırım. İki testi sanırım. Onu da ajandama geçiriyorum. T Y T biyolojiden sonra da T Y T Türkçeden, e, birazcık cümlede ögelerden test çözdüm. Cümlede ögeler gerçekten çok zamanımı alıyor. Aşırı yavaş yavaş çözüyorum. Ee, ve denemelerde de yani yanlışım çıkıyordu sık sık. O yüzden konuyu hemen çalışıp test çözmeye biraz ağırlık vermek istedim. Konuyu çalıştım. Ee, test çözümünü de üç dört beşten bitirdim. Fakat Türkçenin ritminden, e, bir test çözdüm sadece. Ee, zamanımı biraz aldığı için kırk dakikada çok aşırı soru çözmedim ama yine de benim açımdan verimli oldu. İnşallah on yakın, en yok. <laughs> En yakın zamanda o kısımları tamamlayıp cümlede ögeleri çok iyi bir yere getiririm. Şimdi sizlere kullandığım sistemi anlatacağım. Bu videoyu önce çekmiştim. O yüzden biraz ses değişikliği olabilir.
Tatilin devamı için farklı bir çalışma sistemi uygulamayı düşünmüştüm ve düşünürken aklıma arkadaşımın uyguladığı bir sistem geldi. Bu sistem sistemin amacı her gün her dersten biraz biraz çalışmak. Bunu ilk onda gördüğümde zaten kullanmayı düşünmüştüm fakat biraz konuların bittikten sonra düşünmüştüm. Çünkü tekrar açısından mükemmel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Her dersten her gün bir şeyler yaptığın için hani resmen unutulmayacak bir hale gelir bence. Ama şimdiden kullanma kararı aldım. Şöyle anlatacak olursam böyle bir tablo hazırladım. Tabloda buraya dersleri yazdım. Dersleri kaçar dakika çalışmak istiyorsam onları yazdım. E, fakat hani mesela matematiğe ben daha fazla çalışmak istediğim ona altmışar dakika. E, fen derslerine kırkar dakika. Fakat T Y T biyolojiyi bitirdiğim için ona yirmi dakika yazdım. Genel olarak bir de buraya günlüklerimi ekledim. Şuraya da günleri yazdım. Yarından itibaren başlayacağım ve örneğin A Y T matematik altmış dakika çalıştım. Burayı tarayacağım. Böyle böyle tarayarak ilerleyeceğim. İnşallah burayı simsiyah görürüz. Ee, belki sizlerin de hoşuna gider bu taktiği kullanmak istersiniz diye sizlere de bahsetmek istedim.
Bu sistemi uygulamaya başladıktan birkaç gün sonra yine bir fikir değişikliği yaşadım. Ondan bahsedeceğim şimdi de. Ee, genel olarak aslında her gün her dersten çözmeyi planlıyordum ama şöyle bir karar değişikliği yaptım. Ee, bu Şubat'ın yirmisine kadar süren bir tablo ve ben yirmisine kadar Bu ders, bu kutucukların hepsini doldurmaya çalışacağım. Her gün olmasına dikkat etmeyeceğim. Sadece bu kutucukların hepsi dolsun istiyorum. Yani her dersten düzenli bir şekilde çalışmış olmama e, sebep versin istiyorum şimdilik. Konularım bitince ise gerçekten her gün yapmaya birazcık daha özen göstermeyi planlıyorum. Ben hep dersten kaçmak için ya bir şeyler izlemeyi ya da mutfağa girmeyi tercih ediyorum. Yine bugün de dersten kaçmak için çok güzel bir mutfağa girme seansı yaptım. Saat şu an gece on bir ve ben altıdan sonra hiç adam akıllı ders çalışmadım. Şimdi ise birazcık daha bitireyim hadi, hatta o beş kutucuğu da tamamlayayım falan diyerek masaya geldim. Öncelikle kolay <laughs> diye paragraf çözmekle başlıyorum. Paragraf aslında sabah çözülür ama ben bu aralar paragraf çözmek istemediğim için onu hep sona atıyorum. Paragraftan sonra yine hızlı biter düşüncesiyle problem çözmeye karar verdim. Problemde şu an Bilgi Sarmal'ın soru bankasındaki kısımları çözüyorum. Ve biz bir tür para- problemi tamamladığımız için artık hani karışık çözeceğiz ve hangisinde sıkıntımız varsa ona yöneleceğiz ve birazcık daha sürede hızlanmaya çalışacağız. Yani öyle bir karar aldık koçumla beraber. Problemden sonra bu aralar T Y T kimyadan kaçtığım için ilk önce onu bitireyim ki sonra T Y T fizik ve T Y T matematiği hemen bitiririm falan diye düşünüp onu çalışmaya karar verdim. Sonra yok ya dedim, İlk T Y T fiziği bitireyim ki bu beni gaza getirsin. En sonunda T Y T kimya kalınca hani zorunlu olarak onu bir tane kaldı diye bitiririm diye düşündüm ve T Y T fiziğe başladım. Ee, o kadar çok kararlıyım ki <laughs> T Y T fizikten sadece yedi dakika bir video izledim. Ee, katı cisimleri izliyordum bu arada V I P fizikten. Fakat hani sıkıldım ve yatma kararı aldım maalesef. Ee, bu yüzden günümü buradan noktaladım. Ee, ne kadar çalıştım, yani kaç soru çözdüm bilmiyorum ama şöyle T Y T matematik, T Y T fizik ve T Y T kimya hariç her şeyi çalıştım. Ama bence T Y T fiziği de çalıştım. Sonuçta yedi dakika yedi dakikadır. Ee, beş saat kırk altı dakikalık bir çalışma oldu. Belki daha fazla olabilirdi ama yine de kendimi mutlu hissediyorum. Böyle sonraki videolarda görüşmek üzere.